Düşüncelerimizi nasıl değiştirebiliriz? Sabah kalktık. Bugün acaba zihnimden ağırlıklı olarak hangi düşünce geçtiğini gözlemlemek, bu düşüncelerin farkındalığına varmak için 5 dakikada olsa meditasyon yapıp nefesime odaklanarak nefesimin her alıp verdiğimde yeni bir farkındalıkla yeni bir varoluş gerçekleştiririm. Çünkü her nefes alıp verdiğimizde bize yeni bir düşünce, yeni bir varoluş aslında kendiliğinden otomatik olarak gelir. Çünkü biz her nefeste aslında yeni bir bilinç, yeni bir farkındalığa sahip oluyoruzdur. Meditasyonla aslında kendimizi gözlemleyici olarak izlemeye başlıyor ve kendi zihnimizden geçen düşünceleri otomatik izlemeye başlıyoruz. Bu da bizim kendi iç sesimizi fark ederek olayları daha farklı bir bilinç seviyesinden, bu da bizim olaylara daha farklı bir bilinç seviyesinden bakmamızı sağlar. Peki biz olduğumuz alandan çıkıp daha farklı bir bilinç seviyesinden kendimizi izlerken neyi fark ederiz? Daha önce kök baskın olan düşüncelerimizi görmemizi sağlarız. Belki onlar her zaman gözümüzün önündeydi ama biz fark etmemişizdir. Böylelikle meditasyonla boşluk alana çıktığımızda, yani tamamıyla artık zihnimizdeki geçen düşüncelere durdurduğumuzda sadece düşüncelerimizin farkına varmaya başlarız. Böylelikle biz de artık başka bir düşünce, başka bir algıya geçmiş oluruz. Frekansımız yükseldikçe aslında kalbimizden, niyetimizden geçen olaylara daha farklı bir pencere açmış oluruz. Eğer kök baskın düşüncelerinizi meditasyonda göremediyseniz, gün içerisinde konuştuğunuz kelimelere, arkadaşlarınızla olan sohbetlerinizi bir kağıda yazın. Gün sonunda okuduğunuz zaman sizin hangi frekansta bulunduğunuzu en iyi aynalık yapan yine sizin kendi kelimeleriniz ve düşünce sisteminiz olacak. Böylelikle onları neye dönüştürmek istiyorsanız karşılarına istediğiniz şekilde cümlelerinizi değiştirip yazın. Böylelikle hem kendi frekansınızı değiştirmiş hem de olaylara farklı bir bakış açısı kazandırarak başka bir pencere, başka bir kapı açmış olursunuz. Bu da sizin olaylara, durumlara başka bir yön vererek farklı bir frekansta isteklerinizi daha kolay hayatınıza çekebilmenizi sağlar. Bugünlük de bu kadar. Eymen'le beraber, değil mi Eymen?
Evet.
Görüşürüz diyelim o zaman. Ama yüzünü de göster.